Hoş geldiniz. Haritacılık oyunumuzun ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. İsterseniz ilk bölümü sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi Landmark'ın South East'ini işaretle diyor. Kulenin arkasındakini diyor. Yani South East şu taraf, şu bölge. Bize yeni bir kalem vermiş bu arada. Hoş. Ama çeşitli farklı kalemlere ihtiyacımız var mı? Kalem sesi bug'a girdi sanki. Bir saniye, çıkıp yeniden geleceğim. Yalnız oyun save almıyormuş <laughs> galiba. Bu sebepten ötürü o ses bug'ından çıkıp yeniden girdiğimde oyuna baştan her şeyi speedrunlamam gerekti. O yüzden böyle oyunun sonunda çıkarsa eğer şu kadar şu kadar yüzdeyle doğru bildim falan, rezil olmayalım. Ben o kısımları az öncekinden farklı bir şekilde yaptım. Daha hızlı yaptım. Landmark'ın Southeast'indeki Southeast alanında kalan kulenin duvarını falan işaretleyeceğiz gibi bir şeyler söyledi. Bir bakalım. Önce bir landmark'ı bulalım. İşaretlememiz gereken duvar burası sanırım. Bir landmark bulmamız gerekiyor. Bulduk. Burası. Şimdi Southeast soruyor. South bu tarafta, East bu tarafta, kule bu tarafta. Mark the wall corner southeast of the landmark behind the tower. Kulenin arkasındaki duvar. Duvardan kastı bu olabilir mi? Şunu işaretlememi istiyor olabilir. Bu da bize bir soruna yol açacak. Çünkü kulenin şeyini bilmiyoruz. Bir, şimdi buradan 1,5 adım diyebiliriz. Şuradan bakalım. Ben bu hizadan landmark'a gidelim. Bir adım burası. Daha buradan da bir sıkıntımız var. İki adım diyelim yaklaşık. Şöyle hesaplayalım. 1, 2, 2,5 buradan, 1,5 buradan. 2,5 artı 1,5'a ne diyebiliriz? Gerçi burası bir dakika tam anlamıyla bir kare. Ve bu buna göre yapabiliriz. Bir saniye. Şimdi şu orta noktadan başlayalım. Tam da 5 adım. Tahmin ettiğim gibi. Landmark da burada. Aynen, çok güzel oldu bak. 5 adım. Sonra buradan da 5 adım. Yani aslında bizim ihtiyacımız olan şurası. Direkt nokta atışı yapabiliriz burayı bence. Bakalım doğru mu? Hayır, bayağı uzak geldi. Bizim aradığımız yer farklı bir yer olabilir miydi? Yok. Sorun ne biliyor musun? South East şu tarafta. Yani aslında işaretlemem gereken yer burasıydı. Çok acele ettik. Heyecandan dolayı çok acele ettik. Şimdi küp şeklinde bir taşı işaretlememiz lazım. Şu üzerinde o taşın böyle bir oyuklar falan varmış. Önce o taşı bulmamız lazım. O da burada. Tamam. Galiba şunu arıyoruz. Şimdi bunu yine burayı referans alarak aslında bakın tam çizgiler bizim istediğimiz gibi gidiyor. Çok mantıklı. Bu sefer north tarafında, bu sefer yönlere dikkat edelim. Az önce çok gerçekten heyecana kapılıp böyle şey yapamadım. 5 adım buradan, 10 adım da buradan var. Şimdi yöne bakalım. Yön önemli. North, north ve east. Tamamdır. North yukarıya doğru haritamızda. Bu da 5 adım şuraya denk geliyor. Ve buradan 10 adım da şuraya denk geliyor. Yani işaretlememiz gereken şu köşe. Oyun bize aslında şu an bunu öğretmeye çalışıyor galiba. Tamamdır. Burayı da nokta atışı yaptık. Şimdi heykelleri işaretlememi istiyor. Şimdi 6 tane kuzgun heykeli varmış. Onu işaretlememi istiyor. Eğer yanlış anlamadıysam. Hemen heykelleri araştıralım etrafta. Tamamdır. Sonunda heykelleri bulabildim. Galiba bizden burayı işaretlememizi istiyor. Bakalım 3 6 tane heykelimiz var. Evet, doğru. Şimdi buranın yönünü bulmamız lazım. Burayı nasıl bulabiliriz? Önce tamamdır. Nasıl yapacağımızı tahmin edebiliyorum. Şimdi şuradan başlayalım. Oradan burası bir 7 adım, tamam mı? 7 adım bu şekilde yazalım. Not alalım. Çünkü unutabiliriz. 1. Şurayı zıplayarak geçelim. Bir adım da oradan mı versek? Şimdi tak şu karşıya kadar geçeceğiz. 7. Yine burada zıplamak zorunda kaldım. 8, 9, Burası da bir 13 adım. Şimdi 13 adım west'e gittik. 13 adım. 10. Şurayı ortadan ikiye bölüp şöyle de iki çizgi çeksek 4 kaç parçaya bölmüş oluyoruz? 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş oluyoruz. Tamam, istediğimiz bu değil. 10. Şöyle 4 parçaya böleceğim. Yani 5 parçaya böleceğim. 10, 13. 13 şurası. Daha sonrasında 5 adım hangi yöne gittik? South'a gittik. South ne tarafta? Aşağıda. Bakın yine yanlış yapıyorduk. 5 adım. Şimdi şurasından da 7 adım bulacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 5, 6 ve 7. adım. Yani o da şurası olması lazım. Bakalım doğru mu? 6.2 adım mı? Çok alakasız bir yer bul. Çok alakasız bir yer ya. Bir saniye, ben nasıl yanlış yapabildim? Çok merak ettim ya nasıl yanlış olduğunu. Şurayı bir daha hesaplayacağım. 15 adım mı? Biz az önce neyi yanlış yaparak 15 sayamadık? 13 saydık. 10 yoksa şuradan şurası falan olması gerekiyor o zaman. Biz nereyi bulduk? Çok alakasız bir yere bulduk. Üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm bu arada. Biz gittik çok alakasız bir yeri işaretledik. Neyse devam edelim bakalım. Bir sonraki istediği yer 3 adım büyüklüğündeki harabeleri işaretle. 3 adım büyüklüğündeki uzunluğundaki harabeleri ben nereden bulacağım? Galiba şurası olabilir. Biz bakalım. Burası 3 adım uzunluğunda mı? Daha uzunmuş gibi gözüküyor ama tamam, kesinlikle çok daha uzun. Tamamdır. Sanırım bizden burayı istiyor abi. 3 adım uzunluğundaki harabe derken bakın. 1, 2, 3. Bu arada birazcık FPS sıkıntısı yaşadığım için biraz görüntü kalitesinden düşürdüm. Şurayı bir daha bakalım. 3 adım burası. Buradan bahsediyor olabilir. Şimdi burayı nasıl bulacağız? Asıl sıkıntı orada başlıyor. Nereyi referans alabiliriz? Adanın bu kısmını referans alalım desek. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adım buradan. Veya şuradaki kuzgunları da alabiliriz. Kuzgunları normalde şurada işaretlememiz gerekiyor demiştik değil mi? O kuzgunlar bu hizada mı kalıyor? Hayır yok, çok farklı bir yerde kalıyor. Ama buradan şuraya gitti. Tamam, onu çözelim bir saniye. Şimdi West'e gidiyoruz. Hesapladım. Şimdi tam ortadaki noktadan West'e doğru 7 adım attık. 5, 6, 7. Şuraya, şu hizadayız. Şimdi hangi yöne gideceğiz? Bakalım abi oraya tekrar. North'a gideceğiz. Tamam. Şu anda şu noktadayız. Tam şurada hatta. Şimdi buradan başlayalım. 15 adımda North'a attık. Yani 5, 10. Hayır, North'a attık dedim. 5, 10, 15. Bakın yine yönü karıştırıyorduk. 15. Ve yaklaşık 2-3 adım sonra da buradayız. Yani tam şurayı işaretleyebilirim tahminimce. Bakalım doğru mu bu kez? Çok ucu ucuna ıskaladık. Ama en azından önceki hatamızı yapmadık. Şu yön olayına bayağı bir dikkat etmemiz lazım. Beceremiyoruz öbür türlü. Şimdi benden hazineyi bulmamı istiyor da hazineyle ilgili bir harita var mı şu an elimizde? Şu kısmı artık bir temizleyebiliriz. Ben etrafta bir hazine haritası göremiyorum. Köy duvarındaki hazineyi kazmamı istiyor. Özür dilerim, köy binası. Hall, köy binası, wall değil. Hall diyor.
Okey. Köyün ana binasındaymış. Ama bunu nasıl anlayabilirim ki? Burası olabilir. Elimizde bir hazine haritası olsaydı keşke. Ama burası... Ha, bulduk, tamam. Burası daha çok kilise tarzı bir yer diyecektim ama değilmiş. Aa, bu kadar mıydı? Az önce bir ölçüm cihazı bulduk. Onu haritanın üzerinde böyle yuvarlak çizebileceğiniz alet var ya. Ondan bulduk ve o noktada bitti. Yani 33 adım hatalı yapmışız toplam ama o yanlış. Çünkü oyunun en başındaki şeyi siz videoyu baştan baştan izleyip hesaplayabilirsiniz toplam ne kadar mesafe alakasız yaptığımızı. Keşke devam edebilseydik ama oyun çok hoşuma gitti. Tam versiyonu çıktığında alıp oynamayı düşünüyorum açıkçası. Yani bu tarz indie oyunları ve yenilikçi gameplayleri olan oyunları seviyorum. Kanalda da gördüğünüz gibi videolarını devam ettirtiyorum. O zaman şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Eğer yoğun bir talebiniz olursa bu oyunun tam versiyonu çıktığında videosunu çekebiliriz ama gerçekten ciddi bir talep görmek istiyorum yorumlarda. Yoksa devam etmem muhtemelen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.